Kardelenler dizisi neden final yapıyor? A T V ekranlarına ilk kez iki Şubat iki bin yirmi beşte gelen Kardelenler dizisi final kararı aldı. Peki ya final nedeni ne? Hepsi ve daha fazlası videomuzda. Videoya geçmeden önce güncel dizi haberleri için kanala abone olmayı unutmayın. Kardelenler, güçlü oyuncu kadrosu ve duygu yüklü hikayesiyle dikkat çeken bir yapımdı. Ayda Aksel, Barış Falay, Serhat Kılıç ve Ahu Yağtu gibi önemli isimlerin yer aldığı dizi, izleyiciyle duygusal bir bağ kurmayı başarmıştı. Ancak ne yazık ki, dizinin reytinglerde istenilen başarıyı yakalayamaması final kararını beraberinde getirdi. Yapımcılar bu nedenle diziyi sonlandırma kararı aldı. Dizinin önceki bölümü olan dokuzuncu bölümünde karakterlerin içsel çatışmalarını ve ilişkilerindeki kırılma noktalarını derinlemesine işleyerek izleyicilere duygusal anlar yaşattı. Kardelenler dizisinin onuncu bölümü, yirmi yedi Nisan iki bin yirmi beş Pazar günü saat yirmide A T V ekranlarında yayınlanacak. Bu bölüm, dizinin finali olacak ve izleyicilere veda edecek. Final bölümünde izleyicilerin duygusal bir veda beklemesi muhtemel. Arif'in ailesi etrafında dönen bu dramatik hikayenin nasıl sonlanacağı ise şimdiden merak konusu. Peki siz Kardelenler'in final yapması hakkında ne düşünüyorsunuz? Sizce erken bir veda mı oldu? Düşüncelerinizi yorumlara yazmayı unutmayın. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Yeni dizi haberlerinde görüşmek üzere, hoşça kalın.